Anlar bak, CHP milletvekili arabaya polisin üstüne sürüyor.
Şu da Adnan Beker'in Beker kişi elinde kamera
Bak bak. Sonra da diyor ki polis üzerine sürmedik diyor bak. Milletvekili bak. Bak görüyor musun bak.
Biraz onur, izzet, şeref varsa o arkadaki
Arabaya park ediyorduk diyor. Biz diyor polis diyor görmedik diyor.
Öncesinde yayınlasın. Sonra orada 10 saniyelik bölümü işine gelen ki
Ha şu milletvekili, CHP milletvekili. Ama CHP'ler hepsini bizim milletvekiller meclise giderken polis tutukladı diye yazmışlar.
Kayıtlı olduğunu çok net
Yani şoförü ev hapsi verdi diye.
Niye engelliyorsun falan filan diyor herhalde. Kameramana da arkada
Aha bak.
Şimdi orada
Bak burada sürüyor bak bak polisin üzerine sürüyor. Bak görüyor musun bak bak.
Ve ardından o
Bak. Aha şu milletvekili, CHP milletvekilinin aracı. Onun şoförü bak.
Diyor acaba aracın şoförü?
Evet yani.
Ne diye sesleniyor? Sen yürü kardeşim, sür sen oğlum, sür sen oğlum falan mı?
Sür. Sür.
Ha, bu talimatı bu veriyor diyorsa adam kendi başına sürmez ki onu şoförü.
Bu kadar.
Bu sür diyor, o da sürüyordu. Ben milletvekiliyim.
Evet.
Bak şimdi iniyor, kendisi de iniyor bak.
Bastırır derler.
İşte bu sözün tam karşılığı.
Allah Allah. İşte CHP'ler her şeyi böyle, her şeyi.
Kaldık. Hani hakikaten
Ondan sonra da şey atmışlar ki efendim bizim milletvekilleri şeye giderken şoförlerini hapse attılar diye. Ev hapsi. Aha bak burada.
Hadi çıkar milletvekilliğinde git o polisin.
Bak burada ses var. Benim niye üzerime sürüyorsunuz arabayı diyor polis. Burada onu diyor.
Memura mukavemet.
Sesi verin geri. Benim üzerime niye sürüyorsun? Ben niye eziyorsunuz arabayı diyor sürüyorsun.
Mazlığı. Bu noktada disiplin
Polisin üzerine sürüyor. Bak şu sürdürüyor arabasını. Bak o da geliyor iki yıldız. O şey herhalde müdür, emniyet müdürü gibi bir şey. Biz diyor talimat dışı, bize talimat veriyor. Burada diyor parka çekin diyor. Arabanın içeri giren bu arabayla girmek istiyor içeri. Polis de diyor buraya park edin. Burada park yeri var.
Meclise gitmek için yola giden milletvekillerimizi taşıyan şoförü ev hapsine aldılar diye bir iddia gündeme getirildi.
Bak milletvekili de Milletvekili taşıyan şoförü ev hapsine almışlar diye bak. Bütün CHP'ler öyle paylaşıyor bak. Bak bak.
Alınmış.
Bak şimdi ne bak bak üzerine sürüyor bak bak görüyor musun bak bak.
Aslında çok ciddi bir ahlaksızlık yapmıştır.
Bak böyle sürüyor bak görüyor musun bak bak.
Yalan haber yaymıştır. İki,
Bak. Polisin üzerine sürüyor bunun şoförü şu CHP milletvekilinin CHP'li Beker'miş.
siyasi olarak
Görüntünün tamamını niye paylaşmıyor? Görüntüyü kesiyorlar.
Sen genel başkan
Benim şoförümü ev hapsine aldılar diye. Bütün CHP'ler medya onların elinde ya.
Bari sus ya. De ki yani böyle bir görüntü varken
Maalesef bizim komünistler kadar bizim Müslümanlar medya kullansalar da hepsi birbirine düşman. Herkese tek tabanca çalışmak istiyor. Küfür birliği olmuş. Yok o Şii işi, yok o Vahabi Vahabi, yok o 10 yaşında çocuğu çıkardı konuşturdu. Yok o İrancı diye düşman oluyorlar birbirine. Bak küfür tek millet.
İkinci olayda da
Bütün CHP'ler paylaşıyor. Bizim ne? Bizim milletvekillerini taşıyan şoförleri hapise attılar diyor.
Bunu keyfi yaptılar diyor. Milletvekili de öyle başlar. Şu görüntü çeke bak. O polis diyor ki burada ben üzerime niye sürüyorsun araba diyor. Ben niye ezmeye çalışıyorsun? Biz talimat geldi. Talimatla buraya çekelim. Burada park yeri var. Arabanızı buraya park edin. Arabayla girmek yasak diyor içeri. Bu da diyor ben milletvekiliyim. Ben polis olsa ezer geçerim diyor adam.
Biz buradan MOBESE kamerasını her şeyi çok net bir biçimde
İşte Hollanda'da başbakan da olsa, general de olsa, kraliçe de olsa o kurallara uymak zorundadır yani. Arabayla giremez içeri.
Bu 23 Nisan olduğu için
Amerika'da da öyledir. Bizim aynalı, Amerika'nın aynası ne, bunu nasıl değerlendirecek merak ediyorum.
Daha yoğun
Ben de Hollanda şimdi hesap açtım. Hollandalı aynalı diye. Bak bak.
Diyor ki orayı
Görüyor musun bak bak polisin üzerine sürüyor bak bak ara.
Herhalde onu herhalde amaçladı anladım.
La Amerika olsa çeke vurur polis onu. Sen polisin üzerine böyle araba süreceksin.
Polis de buradan sonrasını
Amerika'da olsa Avrupa'da olsa onu şoför çeke vurur polis.
Kalabalık oluşturdular birinci meclisin önünde.
Polisin araba üzerine araba süreceksin ha.
Lütfü Türkkan da hatırlayın.
Sıkar sıkar.
Böyle mafyavari bir şekilde.
Türkiye dünyanın hali bir tek layık Türkiye. Avrupa layık değil. Fransa bile layık değil. Fransa bir din devleti. Amerika bir din devleti. Aha dua günü varmış. Bugün Trump'ın Amerika Başbakanı dua günü yaptılar bugün. 1 Mayıs'ta dua günü yaptılar. Aa bak şu milletvekili CHP'li Bekar. Polis de diyor ben arabam ben üzerime niye sürüyorsun araba beni niye ezmeye çalışıyorsunuz?
Ondan sonra arkasına
Elini vuruyor aslında öyle dokunmaması lazım. Bak bak millet ondan sonra diyecekti polis bana dokundu diyecek bak.
Perdeleme olarak kullanıyorlar. Yani
Onu da şey diyor. Polis de diyor ki dokunma elini vurma bana diyor.
nereden tutarsanız tutun. İstismar boyutuyla, vicdansızlık boyutuyla, şiddet boyutuyla, hukuksuzluk boyutuyla.
Önce kurallara sen uyacaksın yani. Adalet herkes için adalet. Bunlar da aynı İmamoğlu da aynı şekilde işte. Biz nasıl da parti lideriyik. Halk arkamızda. Biz istediğimiz şeyde para adam müteahhitmiş ya. Onun için 3 tane villayı sadece tanesi 60 milyon olan 65 milyon olan villayı üçünü 15 milyona alıyor. Üçünü sonra tanesini 8 milyona geri kiraya veriyor. 8 milyona. 8, 8, 16, 8 daha 24. Zaten verdiğinde zaten kirasını çıkardı otomatik. O adam salak mı ki sana 15 milyona sen el koyuyor. Balıkçı Kenan diye adamın 2000 metrekare yerine çökmüş. Adam bas bas bağırıyor benim tapulu yerime çöktü diye.
Bundan yara
Verirsen ve vermezsen adam iş yerini kapatmış bilmem ne yapmış. Tabii şöyle medyalarda bağırıyordu. Balıkçı Kenan diye yazın.
Cumhurbaşkanı seçiminde Kılıçdaroğlu
Aha CHP'liler böyle. Bir de bunlar devlet, bunlara devlet emanet edilir mi ya?
Allah
İşte bunlar var ya ilk defa yargılanıyor. CHP'liler çıldırıyor şimdi. Bunlar diktatördü. Atatürk de başta. Asıl diktatör öldü.
Peker'in Parası var.
İslam'ın kurtarıcısı da bir resim var mesela Müslüman.
Mitingi finanse eder.
Bak orada İsmet İnönü hariç, İsmet İnönü Atatürk hariç 14 tane şey var. Kendilerine beraber Kazım Karabekir, Fevzi Çakmak, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Rafet Bele, Sakallı Nurettin.
Ödüyor, cebinden ödüyor.
Ondan sonra Yakup bilmem ne, Fethi Okyar, hepsi yargılanıyor.
Al-ver ilişkisi bu.
Hepsi idamla yargılıyor. Hepsi.
Konuşmamız gerekiyor.
Kurtuluş Savaşı'na ne kadar komutan varsa kendine o resimlerde gördüğümüz, o Sivas'ta, Erzurum Kongresi'nde gördüklerimiz hepsini asıyor.
Saklanan bir olay üzerine
O Kazım Karabekir'in şeyi asamıyor. O Rauf Orbay Yunan Sağlık Bakanı Doktor Rıza Nur yurt dışına kaçıyor.
araştırdığımız dönemde
Rauf Orbay da ilk başbakanı ve Suriye Filistin'de 5. Ordu Komutanı ve bunların altına imza atan biz yenildik ya Atatürk'ün kankisiydi yani. Bak bak polisin üzerine nasıl sürüyor bak bunun şoförü.
Devam ediyor. Buyurun.
CHP'li Adnan Beker'in bak.
9 sayılı polis vazife ve
Ya bunu niye çekiyorum? Şimdi CHP'li bana saldırıyor geliyor ya ben AKP'li diye.
Kanununda kolluk
Hadi kapatıyorum. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bak işte bunun bir şeyi şoförü. Ona da ev hapisi veriyorlar. Normal hapis de diyorlar. Ev hapisi veriyorlar. Ev hapisi.
Yerlere girme
Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekat. Şöyle benim de yüzümü görün sevgili kardeşlerim.
emir verdi.
Size namaz kılacağım.
Emir verdi.
Ha cumanız da kutlu olsun yarın cuma. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.
Yani bir kere hani.